Hello, herkese yeni bir videodan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Annem ne oldu? Arkadaşlar ne zaman bu kamerayı açıp bir şey konuşmaya çalışsam Zeyd Mirza böyle yapıyor. Tamam gel gidelim. Nereye gidelim? Hadi gel. Bugün günlerden pazartesi aynen. Ben evimin temizliğini yaptım diyebilirim. Dışarı mı çıkmak istiyorsun ama daha çıkmıyoruz anneciğim. Sen uykun geldi, önce uyuman lazım, gel. Saat şu an 12.30. Zeyd Mirza'yı şimdi uyutacağım öyle uykusuna. Sürekli kapıya gidiyor. Hayır gel bakalım, yatacaksın sen. <laughs> Şuraya bakın. Tam bir gül bahçesi değil mi? Zeyd gel hadi. Neyse arkadaşlar açılışı yapayım dedim hemen. Sonra unuturum falan. Ay şu saçma bakın. Bu arada saçımı yapmadım hiç. Sonra yaparım. Zeyd'i bir uyutmaya çalışayım. Uyur mu bilmiyorum. Deneyeceğim. Eğer uyursa iyi olur. Uykusunu alır. Çünkü sonra bir dışarı çıkmam lazım. Birkaç eksik var. Onları alacağım. Yani eksik dediğim işte mutfak kağıdı. Sonra Zeyd Mirza'nın bezleri için poşetleri bitti. Ondan sonra çantamı alacağım gidip paket shop'tan. Böyle ya. Bir de bu arada Hatice birazdan gelecek. Arkadaşım, onunla birlikte gideceğiz. Ama Zeyd biraz uyusun dedim. Hatice dedim sen bize gel, sonra buradan çıkarız. Çünkü Zeyd uyumazsa huysuz oluyor. Değil mi annem? Neyse sonra açalım o zaman tekrar. Hadi gel. Evet arkadaşlar bakın Hatice de bana sürpriz yapmış ya. Vallahi hepsi beni şımartıyor. Şimdi burada üfleyeceğim. Pastalar bitmek bilmiyor.
Der der.
Hadi üflüyorum.
Heh.
Yuhu, alkış.
Alkış. Yapın çocuklar. Bunlar da burada.
Aynen. Çok teşekkür ederim bebeğim.
Ne demek her zaman.
Dankeschön. Çiçeklerim burada.
Beyaz güller.
<laughs> Danke aşkım. Evet arkadaşlar biz çıktık. Fazla evde durmadık. Yani Hatice'yle dedim kahve içelim, onu bile içmek istemedi. Dedi hava çok güzel, dışarı çıkalım. Gerçekten de güzel, bayağı güneşli. Bu arada ilk durağımız nere oldu biliyor musunuz? Meşhur çantamı gidip aldım. <laughs> Günlerce alamadığım çantamı gittim aldım. Normalde bu kırmızı bir çanta aldım biliyor musun? Doğum günümde takacaktım da nasip olmadı. O da aşağıda, size evde gösteririm. Şimdi bunu çöpe atacağız bu arada çünkü bebek arabasına öyle girmiyor haliyle.
Yani buradan gidelim.
Nerede ki çöp?
Şimdi biraz dolaşacağız. Ay ben de bugün kahve içmedim. İçmem lazım. <laughs> Ayaz da aslan <laughs> almış. Çok seviyor böyle bebekleri. Stofftierleri.
Evet, bu hafta özellikle Ikea'ya gideceğiz.
Aynen.
Aslan için.
Ikea'da güzel ya o Stofftierler. Şimdi Columbus şeye geldik. Şu küçültüp şuraya atsak olmaz mı? <laughs> Hatice de burada. Bebişler de burada. Şöyle. <laughs> Hatice de bugün çok güzel olmuş yani. Bir de bana bak paspas paspas.
Nasıl?
<laughs> Vallahi güzel olsun.
Sorma.
Ben vallahi böyle çıktım arkadaşlar. Hiç makyaj da yapamadım.
Hafta içi yok mu? Hafta sonu var. Yeme.
Aynen. Hadi gel. Bugünlük de böyle olsun. Hadi bakalım. Bir Action'e uğrayalım dedik. Baksanıza nasıl minnoşlar. Küçük küçük.
Acayip tatlı.
Renkleri çok hoş.
Şunu
Zeyt.
bir zeytin güzelmiş şöyle.
Hah, şunlar da. Şu aslında çok hoş duruyor. Ay çok inceymiş kız bu, çok tehlikeli.
Cam mı?
Cam ama acaba ince bir cam.
Kırılır. Çat demedim.
Aynen. O riski alamam yani. Şu mumlardan bende var. Çok güzeller.
Onlar da çok güzel.
1.99'a.
Gelmiş. Bunlar da gelmiş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Şunlar da güzel.
Ne? Ne?
Billa Plus ha. Evet, Action'den çıktık. Valla bir şeyler aldık. Bakın. <laughs> Zeytinki de aşağıda.
Aşağıda.
Evde size göstereceğim. Yani yine plansız bir alışveriş oldu ama güzel alışveriş. Yani ihtiyacım olan işte. Mutfakta lazım olan şeyler. Şimdi bir de Billa Plus'a geldik. Action'de de şey yoktu, mutfak kağıdı. Biliyorsunuz hem Lidl'de hem Hofer'de bulamadım geçen. İki yerde de yoktu biliyor musun? Kıtlık gelmiş resmen.
Yine mi korona?
Şimdi buradan şansımı deneyeceğim. Ay sushi.
Rümi, Gemüse alabiliriz.
Ne alacaksın?
Yanına.
Ha meyve mi alacaksın? Burada Gemüse var.
Ya.
Salat burada.
Ya da salat mı peynirli?
Bu da güzel oluyor.
Bu da çok güzel duruyor.
Ama buna insan doymaz. Sadece yeşillik kız. Bu arada Hatice de kahvaltı yapmamış. Ben de yapmadım. Bana fırsat yoktu. Bir de evde ekmek yoktu.
Bu ne? Bu sadece bu mit Schinken be.
Tek beyaz ekmek vardı. Aynen.
Nein, nein.
Biz bir kere senden almıştık da.
Evet.
Şuydu herhalde, baksana.
Evet, ondan almıştık.
Ben ama herhalde ekmek yaptıracağım kız.
Bu da olur. Ya da ne yapalım?
Vallahi. Ya da burada hazır. Yo, hepsi etli mi kız bu?
Mit
Niye etli yapıyorlar ben anlamıyorum hani. Yemeyenler de var.
Gesetzlik öyle bizde.
Hep mi koyuyorlar?
Ya.
Ay.
Hiç bunu sevmiyorum.
O neyliymiş? Zeyd de yeni kamyonuyla oynuyor. Aslında uykusu var da inşallah yatar. Aras diyorum. Azat diyor.
Ayaz'ın da.
<laughs> Ayaz uyudu mu?
Yok, onun uykusu var.
Ha, uyumadı. Şimdi bana Küchenrolle.
Kindergarten'da hep 12'de yatıyor ya.
Ha. Ya bir şeyle bakınalım.
Aynen.
Kindergarten'da aynen. Bugün gitti mi? Gitmedi.
He?
Bugün gitmedi değil mi?
Ne?
Ay kız yeni gelmiş. Bunlar hep kışın geliyor. Bu Starbucks'ın White Chocolate Mocha'sı. Acayip güzel.
İçemem. Ben İçme diye.
Şekerli işte. Ben vallahi 3 gündür ipin ucunu kaçırdım. Kızlar da öyle 2-3 gündür. O yüzden bugünden itibaren tekrar dikkat edelim dedik de kalorisi kaç ki çoktur kesin.
Çok.
İşte hep şeker ama çok güzel. Ay bunlar da ne güzel.
Ne canım?
<laughs> Nein Rumi.
Senin yerin bura.
Aynen. Şimdi Semanur'la Gülhan izliyordur. Şu içlerinden diyorlardır. Hele bir alsın o zaman görüşürüz. Kızlar almıyorum bakın. Almıyorum almıyorum. Bir kahvaltı yapmadım diye vallahi Kornspitz alacağım.
Yarıyorum Sema.
Aa, içine de peynir. Bir de bir kahve alırım, o da şekersiz hani sıcak kahve. Burada yok değil mi?
Hı hı.
Meki'den alak oturalım.
Ya ben de bunu Pommes falan alırım.
Değil mi? Aynen.
Belki yapmazlar.
Aa, olabilir.
Oradan gidiyor.
Ya da buradan da gidebiliriz.
Yaptığı bir şey yok.
Fark etmez. <laughs> Entschuldige.
Ay çok güzel. Bura.
Her yerde yılbaşı süslemeleri.
Bunu burada. Ay benim işim.
Ay çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Tipe bak.
Ben deneyeceğim. Akşam.
Makaron. Neyi?
Bunu tutacağım, deneyeceğim.
Hı.
Ay. Kendim öyle yapsam iş yerinde.
<laughs> Dekor.
Dekor.
Hatice bu arada Billa'da çalışıyor.
Vallahi
Aynen biraz sunum önemli. Müşterilerin gözlerine hitap etmen lazım.
temizlik çok yapıyor.
Biz peynir ekmek yaptıralım da makine ayrı kesiyor değil mi kız?
Hı hı.
Sen bakarsın, sen anlarsın.
Bunların iki tane var.
Ay ben bu peynire bayılıyorum, ben ondan alacağım.
Bizim sadece bir tane. Ne o da?
Almkönig. Yok yok şu.
Alpkönig mi?
Almkönig.
Hmm.
Bayağıdır yemedim o peyniri. Canım çekti. İçine de pepperoni. Ay canım çekti şu an. Ama hani hep sen mi?
Ama onlar getiriyor.
Biz gidip getireceğiz mi?
Onlar Backshop'tan almak zorunda.
Ha.
Bunları niye salata, Gurken?
Ya da biz gidip seçelim mi ekmeğimizi?
Gel, domateli falan.
Çünkü müşterileri var ya şimdi yazık gidip gelmesin. Gel. Hem biz bakarız hangisini istediğimizi.
Ya da ben Kornstange alayım.
Kornstein. Kornspitz değil mi?
Kornstange al. Yok, Kornstange daha güzel. Nerede baktık bunları?
Kornstein. Şu arkada gel.
Gaz puanı mı?
Aynen.
Hı?
Biraz ters maalesef.
Ay, eskiden bura
Aynen, eskiden Meyako'ydu. Şimdi Billa Plus oldu. Neyse şimdilik kapatayım da sonra açacağım.
Hayır.
Şimdi günün ilk kahvesini içeceğiz. Hatice ile latte aldık. Ben niye hep azatıyorum? <laughs> Ayaz da hayvancıklarıyla oynuyor.
Olsun.
Bir de pomes yiyecek. Nerede pomes kız? <laughs> Ha şurada göremedim.
Burada. Küçük.
<laughs> Aynen pomes yiyecek. Bize kahve içelim. Bir de kendimize ekmek aldık. Kornspitz.
Aynen.
Onu yiyeceğiz. Zeyd uyumuşken vallahi biraz dinleneyim değil mi? Hadi bakalım.
İyi.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Zaten fazla durmadık. Hatice de eve gidip yemek yapması lazımdı. Ben de. O yüzden biraz oturduk, kahvemizi içtik, bayağı sohbet ettik. Şimdi size hızlıca aldıklarımı göstereyim. Şöyle <laughs> Zeyd Mirza yine uzanmaya çalışıyor. Şöyle Zeyd Mirza iki tane hip aldım. Küveçi aldım yani. Sonra şöyle oyuncak aldım Zeyd Mirza'ya. Bunlar bu hayvanlardan arkadaşlar, böyle çiftlik hayvanları, hani inek, at, horoz falan, o tür hayvanlar var. Ek içine bu arada 6 euroya gelmiş. Al. Al hadi. <laughs> Sonra şey bitmişti. Pempasları için hani kokulu çöp poşeti. Sonra şu Allzweckreiniger, yani her yer için kullanılan ilaç yani. Çok amaçlı temizlik suyu. Ondan sonra şu Swiffer'dan aldım. Benim bayağıdır ortalıkta yok. O yüzden yenisini alayım dedim. İnanın nerede bilmiyorum. Evde normalde iki tane vardı ama yok şu an. İşte bir tane işte çubuğu var. Üç tane de ağzı var arkadaşlar. Mishnit'te sonra şu Finish'in şeylerini aldım, deterjanlarını. Bunun içinde de 120 tane var. Ekmek aldım. Bir de bakın çok şükür ne buldum arkadaşlar. Günlerdir aradığım Küchenrolle'yi çok şükür buldum. Aynen bu alışveriş. Arkadaşlar Zeyd Mirza şu an öğle yemeği niyetine hemen şipşak salçalı makarna yaptım. Yoğurtla birlikte veriyorum. Çünkü akşam yemeği olana kadar <laughs> şimdi yoğurdu gördü. Akşam yemeği olana kadar dayanamaz yani. Daha sürer çünkü saat daha Akif'in gelmesine var biraz. O yüzden dedim hemen şipşak makarna haşlayayım, onu yesin dedim, değil mi anneciğim? Zeyd Mirza çatalla yer misin oğlum lütfen? Çatalla ye. Salça da çok batıyor. <laughs> Neyse yesin bücürük. Değil mi? Yoğurduyla. Tamam, yoğurt da vereyim anne. Arkadaşlar saatleri akşam ettik. En son sanırım alışverişi gösterdim. Saat şu an 6.30'a geliyor. Zeyd Mirza ve Akif dışarı çıktılar arkadaşlar. Benim bugün biraz başım ağrıyor. Biraz dinleneceğim. Hem de zaten Akif de adını siz getirin. Bir MediaMarkt'ta bir şeylere bakmak istiyordu. O yüzden MediaMarkt'a gitti ve Zeyd Mirza'yı da yanında götürdü. Yani biraz dolaşacaklar baba oğul. Ben de biraz soluklanırım çünkü kamerada evet hiçbir şey gerçekten gözüktüğü gibi olmuyor. Yani yansımıyor size büyük ihtimalle ama Bugün Zeyt baya baya yordu beni arkadaşlar. Bugün arkadaşım gelmeden önce de sonra evden çıkmadan önce de baya bir yıprattı beni. Zaten Hatice de şahit oldu. O yüzden böyle çok bitkin hissediyorum. Zaten az da uyudum. O yüzden Akif'le Zeyt Mirza çıkması iyi oldu arkadaşlar. Ben de size şuraya hemen oturdum biraz. Aldığım çantayı <laughs> göstereceğim. Mango'dan biliyorsunuz doğum günümde takacaktım normalde. Bu çantayı zaten dükkanda gördüğümde gerçekten çok beğenmiştim. Ve şimdi burada. Arkadaşlar online sipariş verdim. Göstereceğim hemen. Şöyle. Kırmızı aslan diyecektim. Böyle yılan desenli. Ve bakın. Şu zinciri çok hoş duruyor. Gerçekten aşırı güzel bir çanta. Bir tane kırmızı çantam var ama inanır mısınız? 7 senelik falan herhalde. O kadar eski ki hatta belki daha fazladır. O zamanlar daha ortaokula gidiyordum yani daha fazla oldu. Kırmızı küçük bir çanta, o da bayağı eskidi. O yüzden yeni bir tane kırmızı çanta almak istedim. Hani kırmızı çanta hep takılmıyor ama böyle özel günlerde veya ne bileyim güzel kombinlenince falan güzel olur düşündüm. Şu şeylerini bir açmaya çalışıyorum bir saniye. Bakın şimdi göstereceğim size nasıl bir şey olduğunu. Ve böyle hoşuma giden de hani altın detayı da var. Bir de böyle kemeri var kalın. Bu arada merak ederseniz Mango'dan aldım. Söyledim mi bilmiyorum. Mango'dan. Şöyle. Durun bir. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Ha. Şimdi de bunu takalım. Yerine düştü. Kağıt düştü. Evet. Çok seviniyorum bunu takmaya. Biraz bükülmüş tabii. Durun hemen hallediyorum. Şöyle hızlıca takayım. Bir de böyle. Bu arada sizi tripoda koyacaktım. Allah'ım olmadı ya. Telefon koyma yeri biraz değişik ayarlanmış. Ben yapamadım. Akif gelince yapsın. Şurayı bir böyle biraz düzeltsem iyi olur. Bakın şöyle bir çanta. Ve böyle askısı var. Tabii şu an üstümle gerçekten alakasız yani. Sıfır alaka. Ama yani. Şöyle göstereyim. Şu an üstüme hiç olmadı ama gerçekten böyle sade giyinince ne bileyim siyahlan olur, beyazdan olur. Bence gayet güzel yani. Şu şekilde. Hoşuma gitti bayağı. Beğendim.
Ya da şöyle takabilirsiniz. Hani daha şık takmak isterseniz bunu komple çıkartıp bu şekilde elinize tutabilirsiniz. Ama ben büyük ihtimalle böyle yan takarım. Bu arada buradan da ayarlanıyor yani, aşırı güzel. Bakın kimler geldi.
Wow. Wow.
<laughs> Ne yaptınız?
Böyle oyuncaklar görünce bir heyecanlanıyor ama 5 dakika sonra atıyor.
<laughs> Valla
Ama o 5 dakika bile bize yetiyor vallahi var ya.
bu birkaç saat bile bana yetti, dinlendim biraz.
Dur lan dur.
<laughs> Ben de burada uzanıyordum arkadaşlar. Bakayım baba ne almış, göster bir.
Dur çıkaralım bunu.
Ben de bugün Zeyd'e ne aldım biliyor musun?
Evet, bugün böyle bir şey aldık. Ne aldın?
Böyle hayvanlar gelmiş Action'e.
Hadi yırtalım onu dur.
Bunu da görmüştüm de bakmamıştım. Bu direksiyon.
Ha buradan açılıyor.
Direksiyon değil mi?
Nasıl açılıyor lan bu?
Annem heyecanlandın mı aşkım?
Dur abi. Ha.
Benim aldığım oyuncağa bu kadar sevinmedi. <laughs>
Böyle adı?
Çünkü böyle hayvanlardı sadece boksun içinde.
Ay.
Oy o neydi?
Ne çıkmıyor ki?
Başka ne aldınız, ne yaptınız?
Bırak onu bırak.
Başka bir şey aldınız mı? He?
Yanlışlıkla bunu kırdık.
Onu mu aldınız?
Hadi bunu aldık. Ama bu neye tutuyor?
O ne Akif? Ay böyle ötmez inşallah.
Bak. Dit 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 dur.
Oğlum baba göstersin anne.
Dit dit yap hadi. Bak ver ver. Bak.
Ama was ist das? Onu masaya yapıştırıyorsun herhalde, bir altına baksana.
Bilmiyorum ki.
Ne yazıyor üstünde?
Bilmiyorum ki.
Kaç ay yazıyor Apfel? Ha, 1,5 yaş.
Çıkar. Bak böyle yere dur biraz bak. Dur lan ben biraz oynayayım lan. Dur lan. Dur biraz oynayayım lan.
<laughs>
Bak böyle dit dit.
Wow, hadi sür sen de.
Hadi yap sen yap.
Hani o nasıl oyuncak Akif, sürülmüyor bile.
Ben de anlamadım.
<laughs> Zeyd sürmeyi denesene. Bir göstersene elinden.
Böyle yap böyle yap. Dit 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 yap hadi. Ha. Dit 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 dit. Ya da böyle yap Zeyt böyle yap böyle yap böyle. Dit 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 yap bak.
Maşallah ne gerekli bir oyuncakmış böyle.
Al onu al onu bak. Hadi dit dit yap hadi. Ver onu. Bunu ver. Hadi dit dit yap böyle. Dit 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 yap hadi.
<laughs> Oturuşu.
Polis.
<laughs>
Polis. İşte maksat eğlensinler çocuklar.
İşte insan görünce dayanamıyor değil mi?
Bugün pek yoruldum.
Pek mi yoruldun?
Allah.
Geçirsen çalıştın. İş nasıldı?
İdare eder her zamanki gibi. 1,5 ayımız kaldı sonra bitiyor.
Akif arsa bul bize.
Vallahi bakıyoruz.
<laughs>
Ya sadece arsaya odaklanmıyoruz tabii ki de.
Ama büyük ihtimal arsaya bence.
Bilmiyorum. Hayırlısı bakalım.
Hey, anneciğim yavaş ama kırarsın. Kırarsın annem. Wow, direksiyonuna bakın Zeyt Mirza'nın. Yine aynada tüm el izleri. Ben de buradayım, görüyor musunuz? <sighs> Aşkım tripodu yapamadım. Şu ucunu sinir oldum.
Niye yapamadın?
Vallahi das hat mich so genervt. <laughs> Evet, saat 8.30 oldu arkadaşlar. Zeyt Mirza'yı az önce uyuttum. Şimdi unutmadan şu kuru fasulyeleri ıslatacağım. Yani şuraya koyacağım yarın çünkü kuru fasulye yapmayı düşünüyorum. Aynen. Şimdi Allah çok sesli. Şöyle göz kararı yapayım da şurada bir tane kötü gördüm. Kız. Evet, şöyle ısladım. Yarına güzel yumuşarlar arkadaşlar. Ben düdüklü kullanmıyorum. Bilmiyorum, gerçekten daha hayatımda hiç kullanmadım. Çünkü korkuyorum sesinden. O yüzden normal tencerede pişiriyorum. Yine tabii çok lezzetli oluyor ama tabii düdüklü de başka yani. Ama yani bilmiyorum. Bugüne kadar cesaret etmedim. Böyle ıslattım <laughs> şimdi. Arkadaşlar ben valla oturdum. Yapacak bir işim de yok zaten. Televizyon izliyorum. Birazdan dizi izleyeceğim. Ondan önce arkadaşım Züleyha'nın vlogunu izliyorum. Züleyha Uğur kanalının adı bu arada. Eğer sizler de bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Böyle mis gibi ormana gitmişler. Doğa havası güzel vallahi, ben de çok severim. Ara sıra yapmak lazım aslında, çocuklarla iyi gelir. Böyle temiz havası, temiz hava, orman hava güzel. Orman havası. Böyle biraz izleyeyim, dinleneyim arkadaşlar. Bugün zaten fazla böyle modum da yoktu. Böyle kendimi bitkin ve yorgun hissediyorum. Umarım yarın daha iyi olurum. Burada da artık videoyu kapatayım. Umarım seyredip izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.